Dolek_sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir akşam üzeri Kozlar Yaylası'ndayız. Kızlarımı şöyle size göstermek istedim. Yaprak güzelleri, sedumlar, yaprak güzelleri, kiviler kızaracaklar. Arkadaşlar, yer peyzajlarım, baldilerim renklenmeye başladılar. İri yapraklı aşkın gözyaşlarım, firetlerim, firetler kızarmaya başladılar. Sedum nusperium, binbir suratlarım, şöyle. Verigata para ağacım, yine firetler, baldiler, bronzeler, Verigata kalonşomuz arkadaşlar. <clears throat> Burada da var kalonşo verigatalarımız. Kellesini aldığımız ciğerimiz, büyük firedimiz, graptomuz, fanfaremiz, baldilerimiz, şöyle krasulalarımız, gül formunda olan kalonşomuz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bir firet öbeğimiz var. Şöyle bir kızaran krasulamız. Sonra bakalım neyimiz var. Akuarislerimiz, semperlerimiz. Şu şekilde. Meksikana'm kök çürümesi olmuştu. Yapraklarını dökmüştü. Tekrardan düzenledim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Balık kasalarındaki üretim satışa koyacağım çiçeklerim arkadaşlar bunlar. <clears throat> Şu şekilde alteyirlerim var. Minibella verigatam var. Ciğerler. Pikrus arkadaşlar, bu pikrus. Mendozalar. Firetler. Bu şekilde. Burada da şöyle bir firedimiz var. Yine eleganslar. Bir tane albertim var arkadaşlar. Yapraktan büyüttüm. Kromalar. Marromlar. Peach Pride'lar. Nodulusamız. Artık krasulalarımız kızarmaya başladılar arkadaşlar şu şekilde.
Pembe jelilerimiz var. Burada tırtıllarımız, tırtılımız var arkadaşlar. Şöyle akualislerimiz, baldilerimiz. Yine krasulalarımız şöyle kızarmaya başladı. Ondan sonra şirek kulaklarımız, sedum klavatumlarımız, eleganslarımız. Şöyle arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar burada kelle aldıklarım kasalar. Kelle aldıklarım yavru verdiler. Bu ıı, pütübans galiba. E, bu fitkavu, şu perle, şu Dark Water. Böyle. Burada bir tane kabakta spring time'ımız var. Arkadaşlar bu saksıdakileri de ben kendim yapraktan kendim büyüttüm. Bunlar neredeyse bir yaşındalar. Anca bu kadar büyüdüler. Bu güzellikleri sizinle paylaşmak istedim. Şu anda burası on beş derece falan arkadaşlar. Hırkayla çekim yapıyorum. Şöyle. Yine aynı bura. Yapraktan büyüttüklerim. Şöyle göstereyim. Burada yapraktan büyüttüklerim. Bu suyonum arkadaşlar. Bu şu ıı, dastirozum. Bu da şu da dastiroz. Bunlar arze arkadaşlar. Bu da binbir suratım arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Bu çiçek açacak. Yine tel starlarım var. Sedum musperyumum var. Ve graptolarım var. Burada mavi aşkın gözyaşlarım var. Perlemiz. Burada fantomlarımız. Şöyle bir lolamız var arkadaşlar. Rengini göstermek istiyorum size. Bu şöyle lolamız, fantomlarımız ve süperbumlarımız arkadaşlar. Şu şekilde bir tane daha var. Yapraktan büyüttüğüm süperbumlarım. Baldilerim yaylada renkleri şey oldu. Pardon, ne oldu? Açıldı. Tabii ki buz gibi hava. Bunlar da yapraktan büyüttüğüm bebeklerim. Pink Donna'm, Pikruzum, Simulans, Cupid, Mirinia, Lotusum, yine Pikrus. Bunlar da hep yapraktan büyüttüm arkadaşlar. <clears throat> Burada da aranjman kızlarım var. Şöyle çekeyim size. Bu Purple Pearl arkadaşlar.
Baby fingerlarım var arkadaşlar. üç adet baby finger'ım var. Şöyle. Bunlar satışta olacaklar. üç adet baby finger'ım var. <clears throat> Palyaço burunlarım var. Ama tabii ki renkleri kızarmadı. Şöyle bir Silver Queen'im var. Şöyle bir debim. Şöyle bir e, perlem. Sonra ne var? Burada bir tane Claram var. Şöyle bir tane e, Pollux'un diğer bir çeşidi arkadaşlar. Normal Pollux şu. Bu da Pollux'un hafif değişik bir formu. Burada magma pörlerim var. Draco. Bir tane tütübansım var arkadaşlar. Agovedeslerim var. Ellenim var. Ellenin renkleri güzelleşmeye durdu. Gilvaret, gilvaretimiz var. Şöyle bir perlemiz var. Şöyle bir e, kroma mı diyeceğim. Melekomuz var. Yine piç biratımız var. Şöyle bir runyonumuz var. Runyonun çiçeklerini kestim arkadaşlar. Şöyle bir perlemiz. Yine perlemiz. Yine fabiolamız. Arkadaşlar şu türden bende üç tane var ama isimlerini bir türlü bilemedim. Bileniniz varsa yazarsa sevinirim. Yine kroma veya meloka emin değilim. Töpsitorbimiz var. Nanamız var. Baby fingerlarımın kellesini aldım. Yavruları bunlar. Reizimiz var. Ee, bu neydi ya? Bunu unuttum. Şöyle arkadaşlar. Bazılarının ismini bilemiyorum tabii ki. Şöyle bir kızım var. Şöyle. Tolimenensis'im var. Şöyle bir agoetesim var. Şöyle bir tane kristatım. Yine ondan bir tane. Arkadaşlar bu bitki de aynı. Bu bitki de aynı. Renk farkı. Muhtemelen bu daha susuz kalmış. Burada bir tane piktondan var. Kelle almıştım. Yanına arze dikeceğim diye arkadaşlar bugün bebeğini kopardım. Raindrops'um. Neydi bu? Piknos'um. Piknos'tan bir tane dal kopardım çoğaltmak amacıyla. Gilvam. Şöyle agoidislerim. Arkadaşlar şunun ismini bilemiyorum. Şöyle bir güzelliğim var. Suyon firilim var arkadaşlar. Kellesini aldım, bana altı tane yavru verdi. Tırtılım var. Şöyle bir kıvırcık kızım var. Şöyle bir suyonum. Şöyle bir e, Mauna Loam. Şöyle bir ojeli kızım var.
Şu da Hanaika da arkadaşlar. Bugün çiçeklerini kestim. Sümülansımız. Bunlar benim anaç bitkilerim arkadaşlar. Orion'um. Orion'umun renkleri gelmeye başladı. Gilvam'ın annesi bu. Bu da Elegance Blue. Bunlar da arkadaşlar e, içinde bir tane oriklan var. E, Pulvinata Robublash ve Pulvinata Division var arkadaşlar. İki çeşidi de var. Şöyle bir tane, neydi bunun adı? Arkadaşlar şu an bilemedim ama neydi bunun adı ya? Bilemedim. Şöyle bir tane Grapton var. Kupitim var. Arkadaşlar Raindrops'umun kellesini almıştım. Bana iki tane bebiş verdi. Silver Queen'imiz var. Şunun adını da bilmiyorum ama size şöyle güzelliklerimi göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da Topsim'in çiçekleri. Şöyle size bu yayladaki güzelliklerden şöyle bir çekim yapayım dedim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Kanalıma abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olup yorum yaparsanız, beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçi ben zaten mutluyum. Mersin'in Mut ilçesi. Size şöyle ayvalarımızla veda edeyim arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.